Kayıtta mıyız?
Hı hı. Kayıttayız.
3, 2, 1, kayıt. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nereden başlamak istersin?
Sinop'ta doğdum 76'da. İlkokulu köyde okudum. İlkokuldan sonra Amasya'da 3 yıl okudum ortaokulu. Sonra 3 yılda Sinop'ta tekrar liseyi bitirdikten sonra İstanbul'a geldim. Burada bir iki farklı iş yaptıktan sonra 10 yıl kadar ben elektrik projeleri çizdim. Teknik ressam olarak çalıştım bir mühendislik şirketinde. Sonra işte askere gittim. Askerdeyken de aslında en başından beri arzu ettiğim şey resimdi. Orada kesin kararımı verip döndüğümde başka hiçbir iş yapmadan resim yapmalıyım dedim. Döner dönmez sınavlara girdim. Mimar Sinan'ı tercih ettim. Mimar Sinan resim bölümünden 2010 yılında mezun oldum. 2010'dan sonra hemen 2010 yılının Ağustos ayıydı. Exist'le çalışmaya başladım. Exist'te 3 solo sergi, 2013 yılında da Contemporary İstanbul'da bir proje alanı, gene bir solo show desenlerimden oluşan ve heykellerimden oluşan bir proje gerçekleştirdim. Sonra da Exist'le yollarımızı ayırdık. Bir dönem bağımsız oldum. Ankara'da Siyah Beyaz Galeri'de bir sergi yaptım. Sonra Arton'da şu ana kadar yaptığım en sonuncu sergi olan Kan Görünce Rüya Bozulur yaptım. Ve daha sonrasında da Pilevneli Galeri bünyesine katıldım ve Pilevneli Galeri ile çalışıyorum. Devam ediyoruz.
Resim yapmaya ne zaman başladın? Yani nereden biliyordun ki sen de resim yeteneğinin olduğunu?
Okuma yazma bilmeden önce de resim yapabiliyordum. Her zaman resim yeteneğim vardı. Sonuçta hani insan neye yeteneği olduğunu bilir. Yani işte.
Yani bütün bu karar anlarını neye borçlusun?
İlkokula giderken ben bir köy ilkokulunda okudum. İşte tek bir öğretmenimiz vardı. Sesli dersler ve sessiz dersler diye ayrılırdı. Çünkü 5 sınıf, yani çünkü 34 haneli bir köydeyiz. İşte birinci sınıflarda 3 çocuk, ikinci sınıflarda 5 çocuk falan olur ve tek bir salon okul. Bir öğretmen olduğu için herkese yetişemez. İşte sessiz derste kitap okursun. Sesli derste de öğretmen gelir sana o konuyu anlatır. Böyle okudum ve o zaman hani bildiğim tek öğretmen ilkokul öğretmenim ve ben çocukken yılda bir kere görebildiğim abimdi. O da müzik öğretmeniydi. Düşünürdüm, müzik öğretmeni varsa resim öğretmeni de vardır. Yani ressam nedir, Sanatçı nedir bilmiyordum. Ben de resim öğretmeni olacağım derdim. Aslında ilkokuldayken de kararımı vermiştim resim öğretmeni olmaya. Tabii ki öğretmenlik okumadım. Çok bana göre bir iş değil. Bir şey öğretebilmek ayrı bir yetenek. Köyden gitmem ortaokulu okuyabilmemle alakalıydı. Abim o zaman Suluova, Amasya'nın bir ilçesi. Orada öğretmendi. Onun yanına gittim. O zaman aslında o İmam Hatip Ortaokulu'na kayıt yaptırıldım. Orada okudum 3 yıl.
Senin isteğinle olmadı mı bu?
Hayır, özellikle tercih ettiğim bir şey değildi. Yani zaten çok bir tercih hakkı sunmuyorlardı. Oraya kayıt ettirdik, oraya gidersin o kadar. Ama hani 3 yıl okudum orada. Sonrasında benim tercihimdi. Devam etmek istemiyordum. Çünkü çok da kendimi rahat hissetmemiştim.
Ailenle hiç bu konuda çatıştın mı?
Çatıştım evet. Okulu bırakıyorum. Artık eğitim hayatım bitti benim. Ondan sonra iyi o zaman ne yapacaksın dediler. Bilmiyorum. Sanayide bir yere gideyim bari meslek öğreneyim dedim. O zaman en iyisi meslek lisesine gitsin dediler. Meslek lisesine gittim. Elektrik bölümünü okudum. Çok anlamam <laughs> elektrikten. <laughs> 10 yıl kadar proje çizdim. Bayağı elektrik projesi çizdim. İstanbul'a geldim. Sonra ben lise bittikten sonra.
Yani senin gibi bunu yaşayan bir sürü genç var ya, ne istediğini biliyor bir noktada.
Hı hı.
Fakat o yol onları çok yoruyor ve pes ediyorlar ve insanların, hani toplumun onlara dayattıklarına eyvallah deyip hayatlarını mutsuz bir şekilde, daha memnuniyetsiz bir şekilde yaşıyorlar.
Hı. Aha. Hı hı. Evet maalesef. Ya ben hani orada inatçı olmalarını öneririm yani. Ne pahasına olursa olsun. Ben çok inatçıyımdır. Yani bir şeyi kafama koyduysam onu yapana kadar ne olursa olsun deliler gibi çalışırım. Yani ondan vazgeçmem yani.
Senin için ideal olan şeye nasıl karar veriyorsun peki? Yani sen o kadar emin oldun ki resim yapacak.
Evet.
Şimdi 17 yaşındaki bir çocuk bundan nasıl emin olabilir?
Hı hı.
Bunun yöntemi nedir? İnsan kendinden nasıl emin olur?
İşte 17 yaşında buna kalkışmasa iyi olur. Benim o sürenin uzaması da bana avantaj olarak böyle döndü.
Evet ama aklının bir köşesinde hep bu yok muydu?
Evet.
Hep gönlünde bunu yatırmadın mı?
Vardı. Vardı ama belki de 17 yaşında üniversiteye girmiş olsaydım kendime bir mesele edinmek konusunda zorlanabilirdim, kararsız kalabilirdim. Belki çünkü bundan emin değilim o yaşlarda, çünkü her şey aklını çelebiliyor insanın veya çok çabuk bir şeyin etkisine girebiliyor. Resim yapabilme ve onu sürdürebilmenin esas kaynağı bir meselemin olması. O mesele beni zaten ayakta tutan. Çünkü bir şeyi ifade etmeye çalışıyorum. Benim bir derdim var.
Edindiğim bir sorun var. Bunu ifade etmeye çalışıyorum. O beni çalışmaya ve üretmeye teşvik ediyor. Eğer bu olmazsa, bu yoksa işler yürümez. Mesela 2 hafta resim yapmasam kendimi çok kötü ve suçlu hissederim. Her gün bu atölyeye geliyorum. Çalışayım çalışmayayım yani. Oturuyorum burada. Burada okuyorum, burada bir şey izliyorum, kedilerle vakit geçiriyorum. Çünkü burada olmak bile bana iyi hissettiriyor. Bunu sağlayan şey işte kendine edindiğin bir mesele olması. O ne her neyse her şey olabilir o.
Senin derdin ne peki? <laughs> Ali'cim ya, senin derdin ne ya?
<laughs> Derdimi arıyorum.
Ha, gerçekten çünkü yani bunlar dertsiz insanın yapacağı şeyler değil.
<laughs> Benim derdim <laughs> Benim derdim eşitsizlik, adaletsizlik. Benim derdim insan. Yani insan kaynaklı sorun. Hep o sorunlarla, hiyerarşiyle, otoriteyle dertliyim ben. Onlarla uğraşıyorum. Bütün resimlerimde, işlerimde hep o var.
İdeal dünya nasıl olur senin için?
Eşit toplum.
Ne demek?
Herkesin eşit olduğu, inanç, cinsiyet, her şey eşit. Hayvanı, insanı, doğası, her şeyin eşit ve birbirine yaşam hakkı tanıdığı ve saygı duyduğu. Sevmek zorunda değil. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Saygı duymak zorunda.
Peki şöyle bir şeyden bahsediyorum. Bence sevmek de zorunda. Bence herkes birbirini sevmek durumunda zaten.
Ya saygı duysun yeterli benim için.
Yani orada hani gerçekten tartışırım yani seninle.
Hı, hı. <laughs>
Tartışmak da isterim. Çünkü bir noktada herkes şunu diyor. Hepimiz biriz diyoruz.
Hı hı. Bence sevsin, kesinlikle sevmesine katılıyorum.
Senin hı,
Ama bunu yapamıyorsa saygı duysun, saygı görsün, rahatsız etmesin, rahatsız olmasın.
İnsana saygıyı nasıl öğreteceğiz o zaman?
Evet.
Çünkü saygı duymayı bilmeyen bir insanı yargılayamayız. Hani aslında kimseyi yargılayamayız ya bu anlamda.
Aha, evet.
Şimdi şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Eşitlik, eşitlik dedin ya, oraya geleceğim ama maddi anlamda eşitlikten de mi bahsediyorsun aynı zamanda?
Hı hı. Her anlamda eşitlikten bahsediyorum.
Mesela sen 3 kazanıyorsan ben de mi 3 kazanacağım gibi bir şeyden bahsediyorsun.
Yo, yaptığın işe göre değişir ama herkesin ortalama bir standardı olması lazım. Yani o standart sağlanmalı. Şimdi sen 100 kazanıyorsan, ben 1 kazanıyorsam, öbürü 1 milyon kazanıyorsa, ben günde 15 saatini günün çalışarak geçirmeme rağmen kiramı ödeyemiyorsam bir sıkıntı var. Tabii ki herkesin kazancı değişir yani.
Hı hı.
Ben illa herkes 10 lira kazansın, bu iş kapansın öyle bir şey söz konusu dahi olamaz.
Hı. Anladım şimdi.
Ama yaşam standardı, kaliteli bir yaşam standardı, barınma sorunu hepsinin halledilmiş olması gerekiyor. Sağlık, barınma, eğitim, Yani bu standartlar, çünkü devlet niye var? Devlet eğer bunları sağlayamayacaksa neden devlet var diyorum. Yani benim barınma sorunumu karşılamıyor. Sağlık sorunumu karşılamıyor. Geçinemiyorum. Çocuklarımın eğitimini karşılayamıyorum atıyorum. Yani niye o zaman bu hala devletler var diyeyim yani.
Peki bunlar sağlandı diyelim.
Hı hı.
Ondan sonraki insanı bekleyen level ne oluyor? Ne olur sence? Bunların hepsi sağlandıktan sonra ne olur?
<laughs> O zaman düşünelim. <laughs> Önce bunu bir sağlasınlar.
Bence bunları sadece devlet değil, bunları bizim talep de etmemiz gerekiyor.
<laughs> Ya bir sürü biz talep ediyoruz, en azından ediyoruz. Yani dünyada iyi örnek teşkil eden ülkeler var. Görüyorum. Oradaki insanların refahı da çok yani önemli, eğitimi önemli. Yani devlet tarafından önemli ve bu sağlanıyor. Yani bizim en büyük sorunumuz burada, yani biz sorun içinde yaşıyor olmamız. Yani sorunu çözmek yerine o soruna bizi böyle devamlı alıştırıp kabullendirilmeye çalışılıyoruz. Ya alışmayalım bu sorunlara yani. Bunlara karşı çıkmalıyız. Yani sonuçta ben politikacı değilim. Ben o sorunun nasıl çözüleceğini bilmiyorum. Bilemem. O işin uzmanları olur. Ben ancak derdim var diyebilirim. İşlerimle, kendi söylemimle bir derdim olduğunu söyleyebilirim. O sesimi duyurmaya çalışırım. Ama çözüm şudur, budur. O işin uzmanları yapmalı yani.
Senin için medeniyet ne demek?
İşte az önce söylediğim şey, yani her şeye saygılı olup eşit biçimde yaşayabilmek, doğaya, çevreye, insana, her şeye, yaşayan her şeye saygıyla yaklaşıp eşit biçimde yaşayabilmek. Türkiye standartları olan, hukuku işleyen bir ülke olabilir. Biz burada çok renkli, harika bir hayat yaşayabiliriz. Buna inanıyorum. Sadece bu günden güne zorlaşıyor. Daha fazla zorlaşıyor. Çünkü o dediğim gibi bizi alıştırıyorlar bu duruma. Bu duruma alışmamalıyız yani.
Onun için hadsiz yapıyoruz işte.
Aha, evet, evet.
Onun için vaktinin hadsizlerini konuk alıyoruz.
Evet, evet.
Onun için diyoruz ki biz içimizdekine inandık, güvendik. Hadi Ali sen de o içindeki neydi onu anlat.
Hı hı.
İki kelam edersin. Hani 1000 kişi, belki bir kişiye dokunursun.
Evet. Umarım. Belki.
Onun için yapıyoruz zaten bunu.
Hı. Harikasınız. Hı hı.
Yoksa işte dediğim gibi ekibimizin neredeyse hepsi gönüllü ve niye bunu yapıyoruz ki? Niye ayda bir hepimiz toplanıyoruz?
Hı hı.
Halka hizmet olsun, haydi hep birlikte biz de elimizi taşın altına koyalım diyoruz.
Elbette hep birlikte çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Bunun çoğalması ve daha da artması gerekiyor.
Yaptığın resimlerde insanlar böyle direkt gözlerimizin içine bakıyor ya, Hani bunu da birazcık rahatsız etsin istiyorum diyorsun mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte mesela insan, devlet, ya otorite, medya diyorsun ya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi insanlar senin resimlerine ilgi de gösteriyorlar.
Evet.
Şunu merak edeceğim. Bu kadar rahatsız edici duyguya sahip olan resimleri insanlar neden almak ister?
Hı.
Senin resimlerine niçin ilgi duyuyorlar?
<laughs> Çünkü çok alışkın oldukları, bildikleri şeylerin çok bir absürt yorumlamasını yaptığım için olsa gerek. Bu etkili oluyor. Yani bu yüzden ilgi gösteriyorlar. Komik buluyorlar, eğlenceli buluyorlar. Zaten benim de ilk amacım böyle olması. Ben hani o rahatsızlığı bir slogan haline getirmiyorum. Yani oldukça renkli ve çekici bir biçimde onu resmimi izleyiciye sunuyorum veya sunmaya çalışıyorum. Ne oranda başarılıyım zaman gösterir. Seviyorlar sağ olsunlar. <laughs>
Ya şey gibi geliyor bana mesela resimlerine baktığımda çok güzel renkler, işte orada böyle karpuzlar var, ondan sonra çimen orada periler varmış gibi, siyasetçiler var aynı zamanda falan, çok güzel.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ha.
Ama bu güzellik kılıfıymış gibi geliyor.
Hı hı.
Yani işin özüne bakınca dediğin o hissi veriyor.
Hı hı. Evet.
Yani bir yerde de şey diyorsun, hani medya da böyle zaten. İlk başlarda bombaları, patlamaları gösteriyorlar.
Evet. Hı hı. Evet.
En sona da unutturmak için de kedi videoları gösteriyorlar bize ana haber bültenlerinde.
Evet. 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 En başta söylediğini en sonunda unutturmaya yönelik bir dizilim sunuyorlar bize. Ben de resmimde aslında o kurguyu kullanıyorum. Yani temeli o. İzleyiciyi sürekli algısını başka yerlere kaydıracak, odaklanmakta, asıl meseleye odaklanmada onu oyalayacak şeylerle donatıyorum diyeyim resmimi. Ve o absürtlük, yani absürtü kullanıyorum bunu yaparken. O absürtlük zaten hani herkesin ilgisini çeker bir şekilde. Yani çünkü orada bir mizah var yani. Onu seviyor insanlar ve ben de hani bir şeyi anlatırken mizah çok iyi bir yöntem. Yani hem rencide etmiyorsun, hem kimseyi kırmıyorsun, gücendirmiyorsun, hem de o meseleyi anlatabiliyorsun. İkincisi Instagram'dan istatistiklerine bakıyorum. Yaş ortalamalarına bakıyorum. Hemen her yaştan izleyicim, takipçim var. Ama böyle çoğunluk genç böyle ve benden çok gençler beni takip ediyorlar. Ayrıca çok hoşuma gidiyor yani böyle olması. Çünkü bir iletişim kurabiliyorum diyorum. Yani demek ki doğru bir dil kullanıyorum. Bugünün dilini doğru kullanabiliyorum demek ki. Yani veya işte o iletişimi kuracak kadar kullanabiliyorum demek ki diye seviniyorum. Yani memnunum.
O zaman Gençlerle haşır neşir olmayı tercih ediyorsun aslında.
Hı. Yo, yani her yaş grubundan var ama beni gençlerin çoğunlukta yani hani yaklaşık %60'ını oluşturuyor.
Evet ama hani genç.
İşte istatistiklere göre biliyorsun, işletme profili biliyorsun zaten. Orada o yaş grubunu görmek çok hoşuma gidiyor. Çünkü onlar gelecekler yani. Onlarla iletişim halinde olabilmek, aktarımda bulunuyor olabilmek çok sevindiriyor yani beni.
Sence en büyük hadsizliğin neydi?
Babama rest çekmek. İstediğim şeyleri yapabilmek adına, bu hayatı kendime kurabilmek için rest çekmiştim.
Bundan sonraki hadsizliğin ne olacak?
Dilediğim şeyleri yapabilmek için herkese rest çekebilirim. <laughs>
Peki sence Türk insanının en yüceltilesi özelliği nedir?
Misafirperverliği. Belki hani metropolde burada çünkü başka türlü bir hayat yaşanıyor. Onu ne derece hissederiz, hissedemeyiz bilemiyorum ama Anadolu'da kimse kimseyi sahipsiz bırakmaz bence. Varını yoğunu ortaya koyabilir insanlar, tanısın tanımasın. Kapısını çalan insanın kimse geri çevirmez. Bu çok güzel bir şey, çok güven verici bir şey.
Öyle tabii.
Hı, yani benim ailem de öyledir.
İşte bunlar da unutturulmaya çalışılıyor ya. Onun için.
Ya bu unutturulamaz, inanmıyorum. Bu bizim çünkü bütün hücrelerimize işlemiş bir şey. Bu unutturulamaz. Kimsenin gücü yetmez. İstediği kadar <laughs> uğraşsın.
Değil mi?
Olmaz o iş. Olmaz.
Tek bir soru hakkın olsa, hadsiz bir şekilde kime sorardın, neye sorardın ve ne sorardın?
Kendime sorardım. Şu dünyadan ayrılacağım ana gidip derdim ki umarım memnunsundur. Beni epey bir uğraştırdın.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Peki bana sormak istediğin bir soru var mı?
Oyunculuk kararı aldın. İşte yaşın oldukça küçük bir yaşta bunu aldın. Ve işte bunun için de hep kendi kendine çalıştın, didindin. İlk aldığın onay anı ve başkalarının da seni kabul ettiği zaman ne zamandı? O an neydi? Sana inandıkları zaman ne zaman yani onu soruyorum.
Benim istikrarımı gördükleri zamanda aslında.
Hı hı.
O halde teşekkür ederiz sana.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. <laughs>
İyi ki bizi davet ettin.
Sağ olun. <laughs>
Kestik.
Teşekkürler.